Çok alakası.
Burada beş, iki, bir, bir diye puanlama yapan kayınvalide sensin.
Benim için be, ben miyim?
Bir tanecik bir puanın lafını mı yapıyorsun burada yani?
Ben mi kullanıyorum birbiri?
Çok da iyi yaptın anne, harikasın, bravo.
Devam edin.
Bayılıyorum sana.
Bravo. Devam edin. Alkışlıyorum. Devam edin.
Şimdi bak, o bir puan sana gelseydi, tabii keşke annemin tırnağı olabilsem.
Tencere kapak.
O bir puan size gelseydi yine aynı şeyi yorum yapabilecek miydiniz?
Yapardım. Adım Reyhan benim. Onu da yapardım.
Memnun oldum.
Yaptım da.
Tanıyor
Olmamışa ben bir verdiğim halde dedim yapamamışsın. Ve ona da iki de verseydin aynı şeyi ben de görürdün. Çünkü vicdanlı kullandın.
musun?
Ezgi'ye bak iki de gelebilirdi. Onu saymıyorum.
Hı.
Evet, bir verdim daha önce.
Bir de verebilirdin. Çünkü orada niye biliyor musun?
Daha önce bir verdim yani.
Hak edene hak edilene.
Evet.
Biri de kullandın, ikiyi de
Hak edene hak edeni falan vermiyor.
Bir puanlık mıydı?
kullandın, üçü de kullandın.
Başka bir aldın mı?
Yok, şahsım adına ben vicdanlı,
Vermiyorsun. Başka bir aldın mı?
Bravo.
vicdanlı değil, hakkaniyetli davranıyorum.
Yok. Peki o bir puanlık tabak olsa diğer kayınvalidelerden de bir alırdı.
İki tane beş, bir tane üç aldım.
Sordum.
Şimdi e, sizin de daha önce verdiğiniz bir puanlık tabaklara beş puan veren insanlar var.
En düşük puanı sizden aldım.
Demek ki siz de hakkaniyetli davranmıyorsunuz o zaman.
Siz de güzel takip edip gelmişsiniz.
Hani bana böyle, hayır, az önce
Ya nasıl da biliyor verdiğini.
Ya ben kendimle var ya gurur duyuyorum ya.
konuşulan şey. Az önce konuşulan şeyi aynı zamanda tabii ki de seyrediyoruz.
Ne kadar komik.
Yani
Kendimle gurur
Haksız
e,
duyuyorum.
puanlamalardan mı gurur duyuyorsunuz?
Gerçekten kendimle artık gurur duyuyorum. Demek ki herkesin derdi ben olmuşum. Ee, o da yani bu da şu anlama geliyor. Meyve veren ağaç taşlanır.
Hadi ya, hangi taş hangi meyve? Hiç göremiyoruz biz onları.
Bu kadar.
Siz anca o bilezikleri var ya, bu hafta rüyalarınızda görürsünüz o bilezikleri.
Canın sağ olsun.
Siz
Ya bu hırs onu yere
Reyhan,
hakkaniyetsiz
bat.
Reyhan gibi yapayım.
puanlama veriyorsunuz.
İnşallah sen kazanırsın diyeyim. Reyhan gibi yapayım.
Benim öyle ben benim sizin gibi böyle bir saçma sapan bir
Ama mı?
Kafayı yedi ya.
hırslarım yok.
Gelinine bir gelince çıldır.
Hırslarım yok benim sizin gibi saçma sapan, ama sizin bu
Bu dürüstlük değil.
Hırs insanı var ya, uçurumun önüne götürür, pat aşağı uçar.
hırslarınız, sizin bu adaletsizliğinizle siz bu hafta bilezikleri rüyanızda göreceksiniz.
Olanlar görünüyor. İnşallah sen kazanırsın.
Nurten Kuşatan.
Canım ya, yazık ya.
Seren inşallah sen kazanırsın.
Vallahi.
Bütün samimiyetimle.
İnşallah sana kapı gözükmez.
Ben sizin gibi ağlamıyorum. Altı hafta bilezik
İnşallah sen kazanırsın.
Şurası.
alamadım diye.
Hep biz kazanacak değiliz.
Haykırmıyorum.
Altı haftanın
İnşallah şu gelin de kazan.
Ya nasıl kazanalım biz?
üstünden üç hafta geçti ya.
Nasıl kazansın kız?
He?
Bir, bir, beş. O kız nasıl kazansın?
Aynen öyle.
Bir, bir, beş.
E bir tek benim puanımla mı canım? Bu gelinin mutfaktanın puanları bir tek benle mi bitiyor? Aa!
E şimdi Reyhan abla da aynısını yapacağım diyor.
Üç tane kayınvalide daha var.
Yapacağım.
Bir de Aslı Hanımcığım var.
Bu hafta hep öyle.
Sunucumuz var. Yapmayın.
Bitti.
Bir benim puanımla olmuyor bu iş.
Gelinimi de yakarım, Roma'yı da yakarım, stüdyoyu da yakarım, hepsini yakarım.
Size bir daha mı öğreteyim? Buyurun yakın efendim. Hodri meydan.
Reyhan, adım Reyhan. Söz çıktı ya, bitti olay.
Buyurun yakın.
Senet imzalandı.
Senet imzala yapmayan.
Kaşe, mühür.
Ve şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını toplayıp çeyrek altını kazanan gelini açıklıyorum. Bizden çeyrek altın kazanan gelin Aysun.
Herkes kalbinin ekmeğini yer.
Ay.
Diyor ya birisi.
Bence de.
Allah.
Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer bence de.
Hmm.
Ben onunla başa çıkmam lazım.
Tak anneciğim.
Hmm.
Ee, ne oldu? Reyhan teyzeciğim estin, gürledin ama benim çeyrek almama mani olamadın.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum hanımlar.
Ben de tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum. Sizi böyle rica ediyorum. Evet, bir günün daha sonuna geldik efendim. Evet, biraz gergindi. Öyleydi böyleydi ama biz birbirimizi çok seviyoruz. Biz güzel bir aileyiz. Yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın, bizimle kalın. Bay bay. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Günün toplam puan durumu şöyle. Aysun on sekiz puan, Ezgi on altı puan, Seren on bir puan, Dilara dokuz puan.